Pırlanta almak istiyorsanız doğru videoyu izliyorsunuz. Biz ürünlerimize ve kendimize güveniyoruz. Çünkü biz mücevher işini üç kuşaktır yapıyoruz. Ayrıca bizden alacağınız tüm ürünler uluslararası sertifikalara sahiptir ve bizim garantimiz altındadır. En uygun fiyatlarla en kaliteli ürünleri almak için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Videolarımızda gördüğünüz modelleri isteğiniz doğrultusunda her fiyat aralığında uygun olarak yaptırma imkanına sahibiz. Buradan da anlaşılacağı gibi fiyatlarımız çok esnektir. Ayrıca sizin tasarladığınız bir modeli de yaptırabiliriz. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Bizden satın aldığınız bir ürünü bir haftada geçse, on senede geçse iade alıyoruz. Yani ürünlerimiz geri alım kapsamındadır. Ayrıca daha büyük bir ürünle değiştirmek isterseniz herhangi bir kaybınız da olmayacaktır. O halde showroomlarımızda görüşmek üzere.